Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Avusturya Arşidüklüğü serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son Avusturya Arşidüklüğü ile biliyorsunuz Osmanlı Savaşı'nı başlatmıştık ve şu anda %7'lik bir savaş skoruyla şu anda galip geliyoruz. Geriden de vasallarımız ordularını getiriyor. Güzel abi. Şimdi şu gerideki orduları ben çeksem mi diye düşünüyorum. Şurada biliyorsunuz 1000 kişilik ordular yerleştirmiştik. Hani vasallarımız falan bize bir isyan ederse diye. Hemen burada şey yap, bekletiyorduk ama bunlar beklese bence daha iyi olur ya. Aynen. Beklesin onlar. Şimdi biz buradan böyle saldırılarımızı devam ettirelim. Şu 2000 kişilik ordumuz nereye gidiyor? Buraya mı gidiyor? Nereye gidiyorsun abi? Ha, buraya gidiyorsun. Tamam. Şu 2000 kişilik ordumuz da şöyle bölünsün. Tamam mı? Ondan sonra burada da şu 1670 kişilik ordumuz da şöyle buraya gelsin. Daha sonra burada bizim bir ordumuz yok. Bu arada Macaristan'la bir barış antlaşması yapalım. %100'lük bir savaş skoru onu da kazanmışız. Şimdi şuraları alacağız biz öncelikle. Abi şu oyunun sesini biraz kısalım. Böyle bir barış antlaşmasına yolladık, bakalım kabul edecekler mi? Ve kabul edildi, güzel, tamamdır. Şimdi artık Osmanlı'yla daha küçük bir sınırımız var ve bu sınırda bence güzel bir savunma ve saldırı gerçekleştirebileceğimizi düşünüyorum ben. Evet, Osmanlı şimdi o topraklarda galip gelmeye başladı. Tekrardan şöyle ordularımızı yollayalım. Ama şurada birazcık zorlanacağız gibi abi. Tamam. Şurada birazcık daha bekleyelim. Şurada Fransa yağma yapacağım derken saldırmadı, şey yapmadı. Osmanlı oradaki ordusunu yok etti. Tamamdır. Gerideki 4000 kişilik ordumuz da şu anda gelmiş sayılır. Hemen şuradan bir saldırımızı yapalım. Saldırımız başarısız oldu bu arada. Tamamdır. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle yarı yarıya saldır. Bu arada Fransa Krallığı da şuradan 9000 kişilik bir orduyla çıkartma atıyor diyecektim ama Osmanlı şu anda şey oldu ve Kutsal Roma'nın lideri tekrardan bir seçildi. 41 tur sonra tekrardan seçim olacak abi. Güzel, tamamdır. Şu anda Kutsal Roma'nın liderliğini koruyoruz. Tamamdır abi. Güzel. Şu anda savaş iyi ilerliyor bizim açımızdan ama yok abi ya, adamlar tekrardan şey yapıyor, toparlamaya başladı Osmanlı. Birazcık dikkatli olmamız lazım. Oradaki ordu sayılarımız birazcık azaldı. Hemen desteği eksik etmiyoruz. Buradan ordularımızı basıp şu cepheye yollayacağız ama Osmanlı nasılsa yine de galip geliyor abi ya. Ellerimiz birazcık düşecek ama çok sıkıntı değil ya. Tamam, 40.000 kişilik pardon 40.000 kredi çektik.
Hemen bu parayla ordularımızı bir basalım. Bu parayla basacağımız ordular büyük ihtimal bizi tekrardan aynı sınırlarımıza, yani şuradaki sınırlarımıza kadar getirecektir. Evet abi, dediğimiz gibi de oldu. O geriden bastığımız ordular bizi tekrardan bu sınırlara kadar getirdi. Hemen hiç beklemeye gerek yok. Hemen geriden ordularımızı basıyoruz. O ordular da buraya gelene kadar birazcık bekleyelim mi? Bekleyelim ya, bekleyelim aynen. Hiç saldırmaya gerek yok şu anda. Evet, keşke saldırmasaydık şuradaki 1500 kişilik ordumuzla ama yapacak bir şey yok. Artık saldırdık. Güzel abi, hemen şu 4000 kişilik ordumuz gelsin. Biz de Fransa'ya yardım amaçlı şuradan birazcık ilerleyelim. Topraklarımızı birleştirelim abi, şöyle Arnavutluk topraklarına kadar birleştirsek bizim için gerçekten iyi olur. Helal be, valla müttefiklerimiz sayesinde kazandık bu savaşı. Bu savaşın yani kahramanı Fransa Krallığı diyebiliriz. Çok güzel abi. Bu arada tekrardan yok. Bu ne abi, böyle niye şey geliyor? Neyse tamam. Şu anda Fransa Krallığı Anadolu'ya da saldırma çabasında ama Anadolu'ya saldırma ya. Anadolu'da şimdi acele etme. Şimdi şu İstanbul sınırlarına kadar gel. Ondan sonra biz de şurada ordularımızı getiririz. Beraber güçlü bir şekilde Anadolu'ya gireriz, merak etme. Evet, şu anda Osmanlı Fransa Krallığı'nın o işgal ettiği toprakları tekrardan geri kurtarmaya çalışıyor ama Osmanlı'yı engelleyeceğiz abi. Kaçışı yok. Ama daha Anadolu var abi. Yani Osmanlı'nın sadece Avrupa'da yok. Daha Anadolu'da toprakları da var. O yüzden buraya ele geçirdik diye çok fazla sevinmeye gerek yok. Geriden bastığımız ordular da geldi. Şu anda artık 6000 kişilik ordu getirdi. Şeyi. Tamam ya, şurada da 4000 kişilik Fransız ordusu var. Yani şey yapamazlar. Hemen Eflak'la barışımızı yapalım. Böyle olsun. Eflak'la barışımızı yaptık ve Eflak'ı savaştan çıkarttık diyebiliriz. Şu anda geriden de ordularımız geliyor ve Osmanlı'nın... Aa, İstanbul. İstanbul'a saldırıları başarısız oldu. Aa, başarısız olmuş. Başarılı olmuş pardon. Silezya tekrar İstanbul'u eline geçirmiş ama Osmanlı tekrardan hemen kurtardı abi şeyi, İstanbul'u. İstanbul'a bir saldırı yaptık ve İstanbul'u elimize geçirdik abi. Tamam. Şu şeyde basamadık. İstanbul'a gel. Tamamdır. Atlayalım turumuzu. İstanbul'u tekrardan kaybettik abi. Yapacak bir şey yok. Ama geriden ordularımız geliyor, merak etmeyin. Bu arada abi yapma işte bunu ya. Abi Osmanlı tekrardan Balkan topraklarını kurtarıyor ya. Dur. Bekle bekle. Şöyle gel. Tamam mı? Tamam, Fransa Krallığı tekrardan şey yapıyor ama dikkatli olmamız lazım. Oraya gitme. Şöyle gel. Tamam. Sen nereye gidiyorsun? Buraya mı? Sen İstanbul'a gel abi.
Tamamdır. Saldırılarımız başarılı oluyor. Sen buradan gitme. Sen buraya gel. Sen de buraya gel. Geriden de hemen ordularımızı basalım. Beklemeye gerek yok. İstanbul'a tekrardan bir saldırı gerçekleştiriyoruz ve başarılı oldu. Tekrardan İstanbul'u elimize geçirdik. Anadolu'ya da saldırımızı gerçekleştirelim bakalım. Fransa Kralı ile beraber şu anda Anadolu'da ilerliyoruz. 1600 kişilik ordumuz şöyle İstanbul'da beklesinler abi. Şu 2000 kişilik ordumuz nereye gidiyor? Şu 1000 kişilik ordumuz da İstanbul'da beklesin. Şu 2800 kişilik ordu da Alanya toprağına bir çıkartma atmaya denesin bakalım. Evet, Osmanlı'yı bitirdik abi, güzel. Sadece şu Kırım topraklarında şey kaldı. Ya biz bir de şunlarla da savaştayız değil mi? Kırım Hanlığı'yla da savaştayız biz. Abi bütün dünyayla savaşa girmişiz ya. Dur sen şeye gitme. Sen nereye gidiyorsun? Ha sen dur. Denize gitme. Şöyle yarın şeye gelsin. Kırım Hanlığı'na bir saldırı gerçekleştirelim bakalım. 15.000 kişilik ordumuz Kırım'a attığı çıkartma başarılı oldu. Şöyle saldırımızı devam ettirelim ve bu ne abi? Moskova Knezliğine bak. Bütün Rusya'yı ele geçiriyor abi yavaş yavaş. Çok güzel. Bu kimden abi? Bu da mı Osmanlı'dan? Ha yok, tamam. Tamamdır, güzel. Şimdi buraya alıyoruz. Sonra İstanbul'u elimize geçiriyoruz. İstanbul'u almazsak olmaz. Daha sonra nasıl yapalım? Şöyle Atina ve civarını alalım. Tamam. Sonra iki yıldızımızla da nereye elimize geçirelim? İki yıldızla şöyle Antalya'ya alalım. Tamamdır. Ha bir de şurayı mı aldık? Ha bu Osmanlı ile yaptığımız barış. Şimdi bir de Kırım Hanlığı ile barışımızı yapalım. Kırım Hanlığı'nı elimize geçirdik. Bu arada bu topraklarda vasal alacağız. Bizim şeylerde işimiz yok abi. Şöyle Gujarat'a beyaz barış yolluyoruz. Memlük Sultanlığı'na beyaz barış yolluyoruz. Şimdi yorumlarda şöyle bir öneri gelmişti. Bazı vasallarını ilhak et diye. Ben şu küçüklere ilhak etme taraftarı değilim. Şöyle büyük Bohemia Krallığı'nı falan ilhak edersek bence bizim için daha iyi olur. Şöyle Bohemia Krallığı'na bir ultimatom yollayalım. Artık daha güçlüyüz. Şimdi Macaristan Krallığı falan da var. Onunla Macaristan Krallığı'nın da sonra icabına bakacağız. Fransa Krallığı falan hala müttefikimiz olarak kalsın. Başka şuralardan toprak alan bir şey yok. Tamamdır. Şimdi şu şeyde şey yapacağız. Nerede o? Evet, Kırım Hanlığı'nda vasalımız olarak bıraktık abi. Şimdi şöyle görüyorsunuz abi. Gerçekten büyük bir imparatorluk olduk. Evet, artık bu bölümde sonuna gelelim şöyle. Gerçekten çok güzel bir bölüm oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Avusturya Arşidüklüğü bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.